Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün üç Şubat Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D Merkez Bankası Fed yılın ilk faiz kararını açıkladı. Banka politika faizini beklentiler doğrultusunda değiştirmeyerek yüzde dört virgül yirmi beş dört virgül elli aralığında tuttu. Fed Başkanı Powell, ekonominin genel anlamda güçlü olduğunu ve politika duruşunu aceleci bir şekilde değiştirme ihtiyacı duymadıklarını ifade etti. Fed'in enflasyon göstergesi olarak yakından takip ettiği çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi, Aralık'ta beklentiye paralel artış gösterdi. A B D Ticaret Bakanlığı'nın verilerine göre çekirdek P C E aylık yüzde sıfır virgül iki artış gösterdi. Avrupa Merkez Bankası da yılın ilk toplantısında beklendiği gibi gösterge mevduat faizini yirmi beş baz puan düşürerek yüzde iki virgül yetmiş beş seviyesine indirdi ve durgun Euro bölgesi ekonomisini desteklemeye devam etti. Yurt içinde ise Aralık ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde kırk üç virgül dokuz artarak sekiz milyar yedi yüz yetmiş sekiz milyon dolara yükseldi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye'nin kredi notunu B B eksi not görünümünü ise durağan olarak teyit etti. Fitch, Türkiye'de iki bin yirmi beş yılında enflasyonun yüzde otuz iki virgül sekize düşeceğini de öngördü. Açıklamada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın geçen yıl Aralık ayından bu yana art arda iki kez iki yüz elli baz puan faiz indirimi yaparak parasal gevşeme döngüsüne başladığı ve politika faizini yüzde kırk beşe düşürdüğü anımsatılarak iki bin yirmi beş sonuna kadar politika faizinin yüzde yirmi sekize düşürülmesinin beklendiği aktarıldı. Merkez Bankası toplam rezervleri yirmi dört Ocak haftasında yüz altmış yedi virgül altı milyar dolara ve net uluslararası rezervler yetmiş üç virgül yedi milyar dolara yükseldi. Borsa İstanbul Endeksinde ise haftalık değişim eksi yüzde sıfır virgül doksan dokuz oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz elli yedi baz puan seviyesine geriledi. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama yüzde bir virgül sıfır yedilik getiri performansı sergileyen borçlanma araçları fon grubu olurken, bu grubu yüzde birlik haftalık getiri ortalamasıyla para piyasası fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla M J G Aktif Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu, I C B İş Portföy Dijital Oyun Sektörü Karma Fon ve G P G Inveo Portföy Birinci Değişken Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde yüz üç virgül kırk beşlik artışla T B T T Portföy Borçlanma Araçları Fonu olurken, bu fonu Y O T Yapı Kredi Portföy Borçlanma Araçları Fonu ve G B V Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon takip etti.
Bu hafta yurt içinde pazartesi Ocak ayı enflasyonu ve imalat P M I verileri takip edilecek. Piyasa beklentisi Ocak ayında tüketici fiyat endeksinin aylık yüzde dört virgül üç artması yönünde. Tahminin gerçekleşmesi halinde yıllık enflasyon yüzde kırk dört virgül dörtten kırk bir virgül ikiye gerileyecek. Cuma günü hazine nakit dengesi açıklanacak. Yurt dışında ise Ocak ayına dair P M I verileri izlenecek. Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdam açıklanacak. Bu paralelde bu hafta T U A T Portföy Altın Fonu ile G U P Garanti Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.